Öğrenci seçme sınavına 3 gün kala öğrenciler sınav stresini kalem kırarak attı. Atatürk Spor Salonu'nu dolduran binlerce öğrenci önce öğretmenlerinin sınavda sorulacağını tahmin ettiği soruları not etti, ardından da gönlünce eğlendi.
Atatürk Spor Salonu'nu dolduran binlerce öğrenci son sorularını çözdükten sonra stresini kalemi kırıp havaya fırlatarak atıyor. Özel bir dershanenin düzenlediği kalem kırma şenliğinde gençlerin coşkusu salonu inletiyor. Kalemleri kırmadan önce öğrenci seçme sınavında çıkabilecek soruları tahmin eden öğretmenleri Süleyman Belediyeoğlu'nu dinliyorlar dikkatlice.
%100 gelebilecek ihtimalli bir soru. Mondros ile Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Bu durumun kanıtı nedir?
Öğrenciler harıl harıl soruları not ediyorlar kağıtlara, defterlere. Bu soruların çıkacağından o kadar eminler ki.
Çıkacak yani eminim. Yani sınavda çıkacak sorular söylüyorlar zaten.
Milli haltercimiz Halil Mutlu da hem öğrencilere moral vermek hem de ödül almak için salonda. Ne de olsa o da halen bir üniversiteli. Gazi Üniversitesi'nin spor yöneticiliği bölümünde öğrenci. Okulu bitirdikten sonra yapmak istediğine gelince.
Türkiye Halter Federasyonu Başkanlığı. Federasyon Başkanı olmak eşsiz hedefim.
Öğrenciler kalem kırmadan önce dershanenin dağıttığı sigaraları kırıyorlar. Amaç sigarasız bir toplum yaratmak. En sonunda sıra kalem kırmaya geliyor. Sonra iyice rahatlıyor ve hatta biraz dağıtıyorlar. Şarkılarla, danslarla sürüyor öğrencilerin şenliği. Bu eğlenceli dakikaların ardından Halil Mutlu için kötü bir haber geldi. Mutlu'nun doping için alınan ikinci numunesi de pozitif çıktı. Bu, Mutlu'nun ceza alma olasılığını daha da güçlendirdi.
Eğer bizim aramızda varsa bu varmıştır yani. Söylediğim gibi ama dediğim gibi ben hayatım boyunca bu ilacı kullanmadım.
Dünyaca ünlü popstar Michael Jackson önceki gün taciz davasının karar duruşmasında kameraların karşısındaydı. Yine o bol estetikli yüzüyle